Herkese merhaba, Burak Guler benim ismim. Ler Invest and Property şirketinin sahibi ve yöneticisiyim aynı zamanda. İlk YouTube videoma, ilk vloguma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanal üzerinden sizlere hem İstanbul'da hem de dünyanın farklı yerlerinde olan, özellikle Dubai'de olan alternatif ve portfolyomuzda bulunan, satışını yaptığımız veya çok beğendiğimiz evleri paylaşıyor olacağım. O yüzden devamı için takipte kalın. Bizimle ilk tura hoş geldiniz. Kendi ofisimde bugün sizleri ağırlıyorum. İlk videomuza buradan başlamak istedim. Bugün sizlere Nurol Life projesini gezdiriyor olacağım. Nurol Life projesinde çok özel bir penthouse dairemiz var satışa sunduğumuz. Bunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Nurol Life benim en sevdiğim projelerden birisi. Birçok sebebi var aslında. Bunlardan en önemlisi hem içi hem dışı hem sosyal fasiliteleri olsun. Gerçekten harika bir proje ve konumu da gerçekten çok iyi. Şu an aslında ofisimin içinden görebiliyoruz bunu. Daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Sizin zamanınızı da almak istemiyorum. Hadi gelin hemen gezmeye başlayalım. Yola çıktık şu anda Nurol Life'a doğru gidiyoruz. Ee, Nurol Life hemen Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne yaklaşık beş dakika mesafede. Aynı zamanda Maslak plazalarına da ortalama yine beş altı dakikalık bir mesafede yer alıyor. E beş çevre yolunun hemen üzerinde. Etrafında Galatasaray Stadı, Aslantepe Stadı e, var. Vadi İstanbul'un da hemen tam karşısında yer alıyor aynı zamanda. Vadi İstanbul'un karşıdan karşıya geçme mesafesinde açıkçası. Dolayısıyla hem yatırımcılar için hem de oturmak için kendisine ev bakan kişiler için de oldukça iyi ve tavsiye edebileceğim bir proje. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Nurol Life'a geldik. Bence çok harika. Neredeyse beş yıldızlı otel gibi bir girişimiz var. İçerisi daha da güzel. Hadi gelin içeriği gezelim. Sıcak bir yaz günü harika bir resepsiyonda klimalı ve serin bir ortama geldik. Nurol Life'ın resepsiyonundayız, lobi bölümündeyiz. Burada bizi karşılayan yaklaşık beş altı metre yüksekliğinde bir tavanımız var. Aynı zamanda camla kaplı olduğu için harika bir gün ışığı geliyor içeriye. Hemen arka tarafımızda bizi karşılayan, ilk izlenimi veren aslında dikey bahçemiz var. Özel yapılmış ve özel tasarlanmış bir alanımız. Burada bir oturma grubumuz ve buradan uzunlamasına devam eden bir lobi bölümümüz devam ediyor. E, lobinin bu kısmında posta kutularımız ve ufak bir bekleme alanımız yer alıyor. Gelin bu tarafları da gezelim birlikte. Aynı zamanda sanat eserleri buraya bambaşka bir ambiyans yaratıyor açıkçası. Asansör bölümünde altı tane yolcu asansörümüz, bir tane de yük asansörümüz var. Taşınmak için yük asansörünü kullanabilirsiniz. altı tane birbirinden şık, modern dizayn edilmiş asansörümüz var. Burada yapmanız gereken tek şey kartınızı okutmak ve çıkmak istediğiniz katın düğmesine basmak. iki numaralı asansör bizim için geliyor. Dairemize geldik. Şahane bir koridor. Her katta sadece dört daire var. Yani katın çeyreğini siz kullanıyorsunuz ve sizin sadece üç tane ayrı komşunuz oluyor. Dediğim gibi burası dört artı bir bir dairemiz. Ee, salondan başlayalım isterseniz. Salonda gerçekten muhteşem detaylar var. Hangi noktasından başlayacağımı açıkçası bilemiyorum ama harika bir oturma grubumuz ortada çift taraflı bir kanepeyle birlikte başlıyor ve harika renkler kullanılmış. Hem koltuklarda hem de duvardaki mermerde e, inanılmaz güzel detaylar ve inanılmaz güzel dokunuşlar var açıkçası. Burası yaklaşık altmış metrekarelik bir salon. Fakat buranın hissiyatı aslında çok daha büyük. Bunun da en önemli sebebi üç buçuk metre net tavan yüksekliğimizin olması. Bu içeriye öyle bir ferahlık katıyor ki aslında yüz metrekarelik bir salonmuş gibi hissediyorsunuz ama yaklaşık altmış metrekare civarında bu salonun genişliği. Beyaz bir mermer masamız, arkamdaki harika manzara. Evet, belki yakın kısımda biraz eski bir mimari olabilir ama baktığınız zaman İstanbul'a, İstanbul'un içinde bulabileceğiniz, alabildiğine yeşil, güzel bir manzarayı görüyorsunuz. Hatta biraz daha ileride üçüncü köprüyü de görerek, bu da bonus aslında buranın, Maslak plazaları ve aslında burada baktığınız zaman daha çok yeşili görüyorsunuz. Ki bu dairenin, bu projenin en güzel özelliklerinden birisi burası. Bu cephede de Vadi İstanbul'a doğru bakıyorsunuz. Vadi İstanbul'un havuzunda olan fıskiyelerin akşam gösterisi buraya gerçekten güzel bir hava katıyor. Ve buradan da baktığınız zaman gerçekten gözünüzün alabildiğine yeşili görüyorsunuz ki dediğim gibi bence çok çok önemli bir detay bu.
Camlarımız açılabiliyor. Hepsi değil tabii ki ama buradaki camlarımız tamamen açılıp kapanabiliyor. İster vasistas gibi yarım açabilirsiniz, isterseniz tam açabilirsiniz. Ee, bu evin ısıtması yerden ısıtma, zeminden ısıtma ama bunun haricinde soğutma için de her odada oldukça kuvvetli V R V tipi klimalarımız yer alıyor. Biraz duvardaki detaylardan bahsetmek istiyorum size. Burada yetenekli bir mimarın bir eve ne kadar güzel dokunuşlar yapabildiğini ve ne kadar fazla katma değer katabildiğini görüyorsunuz açıkçası. Burası normalde çelenkor şekilde satılan bir daireydi. İçeriye gelen kendi istediği gibi yapsın diye düşünüyordu. Fakat bir mimar gerçekten çok güzel detaylarla süslemişler. Kocaman bir televizyonumuz var. Televizyon ünitesini tamamlayan güzel bir mermerimiz. Hatta mermerin de alt kısmında harika bir raf bölümümüz yer alıyor. Çeşitli niş alanlarımız var. Niş alanların içinde çok güzel objelerimiz var. Bazı yerlerde de şu şekilde dolaplarla pratik saklama alanları yapılmış. Aynı zamanda bunun içlerini de yine eşyalarınızı koyarak tamamlayabiliyorsunuz. Kullanışlı alanlarımız bu şekilde var. Şimdi mutfağa doğru ilerleyelim. Mutfakta gerçekten her şey çok güzel tasarlanmış ve çok güzel detaylardan oluşuyor. Yaklaşık yirmi beş otuz metrekarelik bir mutfağımız var burada. Beyaz dolaplarımız, e, siyah bir evyemiz, mermer evyemiz var. Aynı zamanda mermer bir masamız daha var. Beyaz eşyalarımız Gaggenau marka. Bu şekilde güzelce kamufle edilmiş çift kapaklı bir buzdolabımız. Aynı zamanda burada da bir yine Gaggenau marka bulaşık makinemiz yer alıyor. Onun üzerinde az önce bahsettiğim siyah mermer evyemiz ve lavabomuz. Normalde bazı led ışıklar gerçekten insanın gözünü alır ve bak bakmaya zorlanırsınız. Fakat burada harika bir led ışığımız var. Aslında açık tipte bir led ışık. Fakat gerçekten baktığınız zaman asla gözünüzü almıyor ve çok rahat hissediyorsunuz kendinizi burada. Aynı zamanda buraya çok güzel bir yemek masası entegre edilmiş ve kahvaltı için, öğlen yemeği için gerçekten şahane bir alan yaratılmış. Aynı zamanda burada da şahane bir manzaramız var. Mutfağımızda böyle keyifli bir alan. Mutfağın hemen yan tarafında bir suite odamız var. Burası aslında ebeveyn odası gibi ama aslında bir ebeveyn odamız daha var. Hemen bu tarafımızda koridor kısmı diyebileceğimiz alanımızda burada birçok dolabımız var. Bu alanımız yine tam köşede kaldığı için burayı da çamaşır odası olarak değerlendirmişler. Çamaşır makinemiz için bir yerimiz var burada ve raflarımızla birlikte oldukça fazla saklama alanımız var. Odamıza geldiğimiz zaman dediğim gibi burası tam bir suite oda.
İçeride yine harika bir orman manzarasıyla bir yatak odamız var. Camları tam açtığımız zaman gerçekten uyanmak isteyeceğiniz bir alan burası. Bunun da hemen yan tarafında burada bir banyomuz yer alıyor. Banyoda da yine siyah ve gri tonlarının uyumu devam ediyor. Şimdi bu odayı da bitirdikten sonra orta bölüme tekrar döndük. Burada yine siyah ve gri mermerlerin uyumuyla yapılmış misafir tuvaletimiz var. Banyo yok, sadece misafir tuvaletimiz var. Bu odaya geçerken sizin dikkatinizi çekmek istediğim başka bir nokta var. Duvar kağıtlarının gerçekten hem buraya uyumu hem de kalitesi gerçekten çok yüksek. Aynı zamanda bu duvar kağıtlarının üzerine yapılan objeler ve fotoğraflar da gerçekten harika bir ambiyans katıyor içeriye. Şimdi misafir odası diyebileceğimiz ya da çocuk odası diyebileceğimiz ya da çalışma odası olarak kabul edebileceğimiz bir alandayız. Burası da yaklaşık yine bir yirmi metrekare, yirmi beş metrekare civarında olan bir odamız. Tavan yüksekliğinin fazla olması yine her zamanki gibi harika bir atmosfer ve ferahlık katıyor içeriye. Bir koltuğumuz, hemen arka tarafta bir e, dolabımız ve bir çalışma masamız var. Aynı zamanda duvarlardaki şu objelerin detayları gerçekten görmenizi istediğim bir diğer nokta. Harika aydınlatmalar, harika objeler var ve tabii ki orman manzarası. İşte burada. Bu odayı da bitirdikten sonra şimdi koridordaki ana tuvaletimizi göstermek istiyorum size. Burada yine daha gri ağırlıklı, gri beyaz ağırlıklı bir kombinasyonumuz var. Köşeli bir lavabomuz buraya gerçekten farklı bir hava katıyor. Aynı zamanda duşakabinimizin camları, ortam gerçekten çok güzel. Bunun hemen yanında ebeveyn yatak odamız var. Suite odamız diyebileceğimiz. Bu daire aslında dört artı bir bir daireydi ama üçüncü odamızı dördüncü odanın içine dahil ederek burayı sadece bir giyinme alanına çevrilmiş durumda. Bence mimar gerçekten çok güzel bir iş yapmış burada. Bu odanın yine tuvaletiyle başlayalım. Çift mermer, daha gri tonlarında bir mermer evye ve lavabolar kullanılmış. Gri beyaza doğru dönüyor evimiz bu tarafta. Yine duşumuz ve tuvaletimiz ve burada yatak odamız. Yatak odası yine aynı şekilde harika bir orman manzarasına uyanıyor. Gerçekten sabah uyandığınızda bu orman manzarasına bakmak eminim ki bu evin yeni sahibinin içini açacaktır ve günün gün içinde ihtiyacı olan enerjiyi buradan sağlayacağını düşünüyorum. Şu tavandaki aydınlatma, aynı zamanda başucundaki diğer detaylı aydınlatmalar gerçekten çok güzel. Burada yine bahsetmek istediğim, dikkatinizi çekmek istediğim noktalardan birisi duvarların devamı. Az önce size Duvar kağıtlarının kalitesinden bahsetmiştim. Duvar kağıtlarının güzelliğinden bahsetmiştim ama burada artık daha üst seviyeye gelmiş durumda. Duvarlarımız ahşap ve deri kaplamalarla kapatılmış ve duvar görmüyorsunuz aslında birçok yerde. Daha çok e, dekoratif paneller görüyorsunuz. Burada ahşap panelimiz buradaki kolonu kapatıyor. Burada da çok güzel deri ve derisi gerçekten çok kaliteli olan, dokunduğunuzda sanki bir Hermes çantaya dokunuyormuşsunuz gibi bir hissiyata kapıldığınız harika bir duvar kaplamamız var. Yatakla da birleştiği zaman gerçekten çok güzel. Bu taraf aslında üçüncü odamız, dediğim gibi üç artı bire döndürülmüş burası ama aslında dört artı bir bir evdi burası. Bir giyinme odamız var. Bu oda dediğim gibi yine yaklaşık yirmi metrekareydi daha önceden ama artık bir giyinme odası olmuş durumda. Işıkları açıp size bu alanda göstermek istiyorum. Kadınların e, hayalinde olan topuklu ayakkabılarını sırayla dizebilecekleri ayakkabı raflarımız. Hemen onun yanında da beyler için kravat vesaire diğer detay aksesuarlarının olacağı detaylı bir bölümümüz burada yer alıyor. Ve tabii ki yine manzaramız var. Ve sonunda projedeki bu özel dairenin tüm çekimlerini bitirdik. Tüm sahnelerini gördünüz, tüm detaylarını gördünüz ve gelelim buranın en önemli kısmına, yani ne kadar olduğuna. Bu evin gördüğünüz haliyle anahtar teslim fiyatı iki nokta sekiz milyon dolar. Bu fiyatın içerisinde K D V dahil, yüzde on sekiz K D V'miz dahil. Ee, eğer ben böyle almak istemiyorum, kendim dekore etmek istiyorum derseniz de ortalama iki nokta iki milyon dolar civarında size natamam haliyle bu daireyi teslim edebiliriz. Yani videoyu beğendiğinizi umuyorum. İlk videomuzdu. Umarım her şeyi beğenmişsinizdir. Her şey istediğiniz gibi güzel olmuştur, zevk vermiştir. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.